üç on iki sürümü ile birlikte Varlık Tahsis Yeri raporunda varlıkların geçmiş tahsis yerlerinin de raporlanabilmesi sağlanmıştır. Bunun için Varlık Yönetimi, Raporlar, Varlık Tahsis Yeri Raporu filtrelerine Geçmiş Tahsisler filtresi, listelensin, listelenmesin seçenekleriyle eklenmiştir. Buradan listelensin seçeneği seçilip rapor alındığında ilgili varlıkların geçmiş tahsisleri bulunuyorsa mevcut tahsis yerleri bilgileri altında geçmiş tahsis yerleri bilgilerinin de listelendiği görülebilmektedir.